Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte market alışverişi yapacağız. Pompan alışverişe gideceğiz. Bir de yeni evimiz için böyle eşyalar alacağız. Hadi bakalım videoya geçelim. İyi seyirler. Annem benim tuvaletim geldi. Tamam gel geç yap kızım. Biz seni bekliyoruz. Tamam. Çocuğum çok yani. Aa, işte yaptım. <laughs> Yaptım. Çok zekiyim. Babam aynen evet. Çok zekiyim. Neyse. Anne. Ben yaptım. Evet arkadaşlar, o zaman çıkalım artık. Hadi çıkalım. Evet arkadaşlar, geldik. Aa, Melih Hanım, Ege Hanım, Şşt, Prudence Hanım, Ege Hanım, Ege Hanım, Prudence Hanım, Mila Hanım. <laughs> Merhabalar. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bismillah. Bismillah. Arkadaşlar bizim de aldığımız var. Pum. Arkadaşlar biz aldık. Şimdi gidiyoruz. Hadi bakalım.
Mem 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 mem. Rom rom bam bam bam. Rom rom bam bam bam. Rom rom bam bam bam. Rom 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 rom. Evet arkadaşlar, geldik. Hadi in kızım. Şimdi siz oturun. Kameraya dön benim. Evet arkadaşlar, şimdi Mili buzdolabını yerleştireceğim. Şuradan yerleştir vereyim. Uf, çöpler. Gidelim klozeti. Neler neler aldım. Çok güzel oldu ya. Şöyle çıkarayım. Öf, çıkmıyor be. Çıkardım. Uf, çıkmıyor ya. Çık çık. Çık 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 çık. Uf. Çıkarabildim. Domates. Çık. Evet, çöpe atabiliriz. Şöyle koyalım. Şöyle yumurtaları da koyalım. Ah, misler mis. Mis de mis.
Evet. Kapat şurayı da. Of, alın artık. Çok güzel şeyler aldık ya. Sebe sen de git. Sen de git. Evet. Bitmiştir. Evet. Çok yoruldum. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarımız gel. Ay, arkadaşlarımız diyorum. Şimdi biz üstümüzü giymeye gideceğiz. Hop. Hop. Çu. <laughs> Pardon, ben hapşurdum. Evet arkadaşlar. Şimdi kafam karıştı. Tamam. Ver kızım kamerayı. Ben oyuncaklarımla oynayacağım. Yapa. Yapa. Aa, benim annem geldi. Bye bye. Bye bye.
Hadi top oynayalım. Pa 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 pa. Pa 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 pa. Hop. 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 Çı. Hop. Çı. Çı. Hop. Çı. Oy. Hop. Çı. Hop. Ç. Ç. Hop. Çı. <laughs> Yine ben hapçıldım. Neyse. Evet arkadaşlar. Kerem aynen tuvaletten çıktı. Keremciğim çıkar mısın? Çıktım. Ben geldim. Yuhuu! Evet arkadaşlar. Kerem'in yüzünden. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Gece oldu. Ve şimdi uyuyacağız. Hemen onu arkadaşlar yapacağım. Hadi uyuyalım. Uyuyun siz, uyuyun. Uyuyacaksın. Ben uyuyacağım. Çuppalo. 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 Bakın ben yatabiliyor muyum? Neden? Neden? Neyse. Neyse, şimdilik yatmanıza izin veriyorum. Arkadaşlar, biz burada şaka yapacağım. Bakın şimdi nasıl şaka yapacağım. Uyanın Mecnun Bey, Mecnun Bey. Uyanın Mecnun Bey, Mecnun Bey, Mecnun Bey. Uyanın Mecnun Bey, Mecnun Bey. Allah! Uyanın Mecnun Bey, Mecnun Bey, Mecnun Bey. Uyanın Mecnun Bey, Mecnun Bey, Mecnun Bey. Uyanın Mecnun Bey, Mecnun Bey, Mecnun Bey. Uyanın da uyanın, uyanın da uyanın. Mecnun Bey, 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 uyanın. Bom bom bom, uyanın. Bom bom bom, uyanın. Bom bom bom, uyanın. Bom bom bom. Ne oldu?
Lan ödüm koptu. Tövbe tövbe. Uyuyorum ben be. Çok komik oldu mu? De çok komik oldu. Neyse ben uyuyayım. Şimdi onu alalım. Şöyle alıyorum, götürüyorum. Bu da uyuyacak. Evet, uyuyacak. Uyuyor. Şimdi ben de uyuyacağım. Onu odaya kilitleyeceğim. Bakalım ne olacak. Biliyorum şimdi. Anahtar da bende. Çıkabilir. Bay bay arkadaşlar.